Merhaba arkadaşlar. Umay'a sürpriz yaptım ben, biliyor musunuz? Kotyon set, set aldım. İçinde bir adet şapka, bir adet maske, bir adet balon, bir adet de yılan düdük var. Kotyon set. Kotyon set deniyormuş buna. Ben bilmiyordum mesela. Yılbaşı süsü. Şapkası var böyle kırmızıyı beğeneceğini düşündüğüm için kırmızı aldım. Maskesi gümüş rengi, balonu turuncu, düdüğü, evet yılan düdüğü de gümüş rengi, grimsi gibi. Şimdi Umay çağırayım. Umay oyuncaklarıyla oynuyor küçük odada. Umay! Gel gel bak sana ne aldım, gel.
Ne oldu?
Bak. Gördün mü?
Evet.
Güzel mi? Tak bakayım önce şapkanı. <laughs> Çok güzel oldu.
Yay! Teşekkürler anneciğim.
Güle güle kullan. Hadi bunun içini de aç bakalım. Kotyon set.
Anne açamadım.
Bak burada yapışkanı var. Bunun yapışkanını çıkaracaksın şöyle.
Evet.
Hı?
Bak çıktı.
Aç bakalım. Yavaş. Bu aa, şeyi yokmuş.
Ne?
Lastiğini kendimiz takacağız galiba. Lastik var mı içinde?
Yok.
Aa, var var bak şu.
Aa,
Çıkar balonunu çıkar. Yılan düdüğünü de çıkar.
yılan düdüğüm yok ki.
Var var bak.
Ha.
Çıkar düdüğü.
Şu mu?
Çıkar. Evet evet. Üfür bakayım. Aa, çalmıyor mu düdüğü? Bakayım. Aa, düdüğü bozuk mu çıktı? Bunun düdüğünü çalması gerekiyordu. Düdük yok o zaman. Sadece böyle şey var.
Dur ben, ben toparladım.
Yap bakayım. <laughs> Düdüğünü kendin mi yapıyorsun? <laughs> Yap bakayım. Yap bir daha. Bu kalemun dili gibi. Bu kalemunların dilleri de öyle oluyor. Ama sen elleme bence. Çünkü ellediğin zaman o kıvrışıklığı bozulduğu zaman bir daha olmuyor. Hadi gözlüğünü yapalım.
Tamam. Dur ben lastiğini ben çıkartayım.
Lastiğini takalım. Tamam. Lastiğini çıkar bakalım.
Balon da var içinde. Hem de turuncu.
Evet. Balonun rengini çok beğendim. Turuncu.
Bence lastiği içinde.
Balonu da hemen şişirelim. Aa, lastiği. Lastiğini takayım. Gözlüğünü takalım. Maskeni takalım.
Tamam dur ben balonu şişireceğim.
Şişirebilir misin? Nefesin yetmeyebilir. Onu da ben şişiririm. Önce maskenin lastiğini takalım, olur mu?
Tamam ben takayım.
Ama benim takmam lazım. Gel.
Ben takayım.
Lastiğini taktım ben. Tak bakalım. Maskeli balon.
Aynadan bakacağım.
Git bak bakalım aynadan.
Aa!
Şöyle. Bak bakayım bana. Aa, sana biraz büyük mü geldi? Bir de ters tak bakalım. Bir de şöyle.
Ters.
Dur şu taraftan. Aa, böyle oluyor. Bir de böyle tak bakalım ama olmaz öyle. Doğru söylüyorsun.
Şöyle, şöyle, şöyle olur.
Tamam tamam, normal tak. Normal tak. Normal tak. Birazcık büyük ama olsun.
Tamam böyle böyle.
Tamam al. Şapkanı da tak. Yılan düdüğünü de üfür. <laughs> Keşke düdüğün, düdük çalsaydı yılan.
Hadi.
Happy birthday to you. Doğum günü mü? Aa, doğum gününde de böyle bir şey yapabiliriz. Evet. Sadece yılbaşları için özel değil. Partiler için güzel. Bir de balonumuz var.
Aa.
Balonu da şişireyim mi?
Hı hı.
Balonu da şişirdik. Gıcırdatmaya başlayacak Umay şimdi balonunu. Gıcırdat. <laughs> Oluyor işte. <laughs> Gıcırdat bakayım. <laughs> Gıcırdat.
Bak şimdi.
E ne oldu balonun? <laughs> Balonunu aldın, fırlattın, gıcırdatmadın da. Tamam, artık şapkanla, yılan düdüğünle oynayabilirsin. Masken de takılı. İyi eğlenceler sana o zaman Umay'cığım.
Evet, şöyle.
Al şapkanı da tak.
Kral şey diyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
İyi eğlenceler Umay. <laughs>